Günaydın değerli takipçilerimiz. Memurlarnet YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Dün sizlere Adalet Bakanlığı'nın çok sayıda personel alım ilanı yayınlayacağını duyurmuştuk. Dilerseniz videomuza başlayalım. Adalet Bakanlığı on bir bin dört yüz seksen dört kişilik ilanı yayımladı. Bakanlık Merkez ve Taşra Teşkilatı ile ceza infaz kurumlarına büyük çoğunluğu icra katibi, infaz koruma memuru, zabıt katibi ve mübaşirlerden oluşan on bir bin dört yüz seksen dört kişilik ilanı yayımladı. yirmi üç Şubat iki bin yirmi bir tarihli Resmi Gazete'de Adalet Bakanlığı, Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğü, İcra Dairesi Başkanlığı'nın personel alım ilanları yayımlandı. Yayımlanan ilanlara göre sekiz yüz on dördü icra katibi, dört bin dokuz yüz on sekizi infaz koruma memuru, üç bin altı yüz beşi zabıt katibi, yedi yüzü mübaşir ve diğer unvanlardan olmak üzere on bir bin dört yüz seksen dört personel alınacak. Detaylara bakalım arkadaşlar. sekiz yüz on dört sözleşmeli icra katibi alınacak. otuz beş yaşını doldurmamış olan adaylar bu sekiz yüz on dört sözleşmeli icra katibi alımına başvuru yapabilir arkadaşlar. iki bin yirmi K P S S P üç, P doksan üç ve P doksan dört puan türlerinden en az yetmiş puan alan adaylar ilanlara başvuru yapabilir arkadaşlar. Yani lise, ön lisans ve lisans mezunu adaylar iki bin yirmi K P S S'den yetmiş puan aldıysa bu ilanlara başvuru yapabilir arkadaşlar. Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğü'nün detaylarına bakalım. Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğü beş bin üç yüz elli sekiz personel alımı yapacak. Ceza infaz kurumlarında çalıştırılmak üzere dört bin dokuz yüz on sekizi infaz koruma memuru, on dokuzu büro personeli yani şoför, otuz üçü destek personeli aşçı, dördü destek personeli kaloriferci alacak arkadaşlar. Bu ilan için de yine otuz beş yaşını doldurmamış olmak gerekli. İnfaz koruma memurluğu için detaylara bakalım. İnfaz koruma memurluğu için en az lise mezunu olmak, erkeklerde bir yetmiş, kadınlarda bir altmış santimden kısa boylu olmamak gerekliymiş arkadaşlar. İnfaz koruma memurluğunun şartları için. Başvurular yirmi üç Şubat ila on iki Mart iki bin yirmi bir tarihleri arasında türkiye nokta gov nokta tr adresinden alınacak. Yani E-Devlet üzerinden başvurular alınacakmış arkadaşlar. Bunu da hatırlatmış olalım. Yine ilanın detaylarına bakıyoruz. Adalet Bakanlığı beş bin yetmiş beş personel alacak. Bakanlık üç bin altı yüz beşi sözleşmeli zabıt katibi, yedi yüz sözleşmeli mübaşir, altı yüz yirmi beş sözleşmeli koruma ve güvenlik görevlisi, yüz on sözleşmeli şoför, yirmi beş sözleşmeli aşçı ve on sözleşmeli işaret dili tercümanı alacak. Zabıt katibi, mübaşir, şoför, aşçı ve işaret dili unvanları için yaş sınırı var arkadaşlar. otuz beş yaşını bitirmemiş olma şartı aranıyor bu unvanlar için. Koruma ve güvenlik görevlisinin şartı için en az otuz yaş sınırı var.
otuz yaşını bitirmemiş olan adaylar koruma ve güvenlik görevlisi alımına başvuru yapabilir. Bu alımların tarihleri yirmi üç Şubat ila on iki Mart iki bin yirmi bir tarihleri arasında türkiye nokta gov nokta tr adresinden alınacak arkadaşlar. Bakanlık iki yüz otuz yedi sözleşmeli personel alacak. Adalet Bakanlığı Merkez Atamalı Taşra Teşkilatı için koruma ve güvenlik görevlisi, şoför, aşçı, istatistikçi, mühendis, teknisyen ve tekniker alacak. Bu on bir bin ilanın detaylarını sizlerle paylaştık arkadaşlar. Videonun altında ilanın detaylarının linkini vereceğiz. Bu ve bunun gibi birçok personel alım ilanları için Memurlarnet YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.